Bak Evi, bu gölde balık tutacağız. Rastgele.
Hop.
Evi, oltanın mantarını takip et. Eğer mantar suya batıp çıkıyorsa hemen çek.
Tamam baba.
Evi, bak balık yemi ısırıyor. Hemen çekip çıkarıyorum. Aa, ne kadar büyük bir balık.
Aa baba, benim yemimi de ısırıyor. Hem de kocaman bir balık.
Sana yardım edeyim.
Baba, benim balığım seninkinden daha büyük.
Bir tane daha yakalarsak balık çorbası yapabiliriz. Büyük balık, küçük balık.
Baba, balık ısırmaya başladı.
Çekip çıkaramıyorum. Çok zorlanıyorum. Of! Oh! Ay! <laughs>
Baba, seni kurtaracağım. Aa!
Evi, su sıcacık. Burada yüzebiliriz.
Tamam.
Artık sudan çıkalım Evi. Bayağı ıslandık.
Hadi kıyafetlerimizi kurutalım yoksa annem üzülür.
Botlarıma çok fazla su girmiş.
Ya ben çok acıktım. Baba, balık çorbası yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Çok güzel kokuyor.
Harika bir gündü.